Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum abi?
Murat Kurum çünkü lazım olsun.
Neden abi? Hemşeri de ondan mı acaba? Neden?
Evet, evet.
Hemşerin onun için peki. Abim siz? İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Kalsın bir sefer daha kalsın.
Hı?
Bir sene.
Bir sefer daha kalsın, devam mı etsin diyorsun icraatlarına.
Evet.
Peki teşekkür ederim efendim. Sağ ol. Aleykümselam. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ne haber abi? Ne haber abi? Selamun aleyküm dedik ya, bir selam verelim.
Aleykümselam.
Ne haber?
Eyvallah. Siz beyefendi nasılsınız? İmamoğlu Murat Kurum mu?
İyidir abi, sen nasılsın? İmamoğlu abi.
Neden? Gerekçen ne?
Öyle abi. Vanlıyım abi, İmamoğlu. <laughs> Ya geç.
Vanlısın İmamoğlu. Vanlı olduğun için.
Abi
Geç.
Hemşerim oluyor.
ben söyleyebilir miyim?
Söyle bakayım.
Ekrem Kurumoğlu.
Merhaba abi. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ben söyleyeyim, ben söyleyeyim.
Söyle ablam. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abla?
Hangi kanal?
Z dayı.
Zdayı ben onu izlemiyorum ki hiç.
İzleyeceksin işte bundan sonra. YouTube.
İmamoğlu değil.
Kim?
Biz AK Parti'yi tutuyor.
AK Parti'yi
Ha,
AK Parti.
tutuyoruz.
evet, onun hangisi varsa o.
Ama AK Parti'ye de vermeyeceğim. Her şeye zam, her şeye zam, her şeye zam
Yok yok yok.
Bir dakika ablam diyor ki
nasıl?
Zam olsa da hayır. Zam olsa da ben AK Parti istiyorum.
AK Parti diyor. Kim olursa aday diyor.
Evet, kim olursa AK Parti.
AK Parti'nin adayı Murat Kurum.
Evet, Murat Kurum istiyoruz.
Onu mu istiyorsunuz?
Evet.
Hep ona veriyor.
Hep ona.
He.
Ya ilk defa aday oldu.
Olsun, ilk defa olsun, AK Parti olsun, kim olursa olsun.
Yaparlar mı?
Aksamadeni Yozgat'a çok
Yaparlar,
Başarırlar mı?
selamlar.
yaparlar, başarırlar, ederler.
Hizmet ederler mi? Ederler.
Evet, bugün onların sayesinde geldik.
Bugüne onların sayesinde geldik.
Evet. Aynen.
Geldik ama çok zam koydular.
Çok zam koydular.
Hayır olsun, o şimdilik koydu.
Evet vallahi hiçbir şey yapamıyorum.
Sen bu sefer vermeyecek misin?
Vermeyeceğim vallahi.
Neden? Kime?
Kullanmayacağım.
İmamoğlu'na mı vereceksin?
Hiçbirisine vermeyeceğim.
Hiçbirisine vermeyeceksin.
Aynen vallahi kullanmayacağım.
Yok, ben vereceğim.
Peki. He?
Arkadaşım yanlış düşünüyor.
Aa, kim verirse versin.
Yanlış düşünüyor.
Evet, arkadaşım yanlış, ben onu ikna ederim.
Eder misin?
Ederim.
İkna olur mu?
Olur.
Olur.
Neyse biliyor zayıf yanımı ya bulurum.
Peki anladım ben.
Neyse vatana millete hayırlı olsun inşallah.
Peki tamam. Tamam.
En iyisinin kimise o gelsin başa.
Amin amin. Abim İmamoğlu Murat Kurum mu?
HDP'ciyiz abicim.
Tamam abi neyse.
Ben partimiz hangisine bize şu an yön gösterirse biz kendi oyumuzu ona vereceğiz.
Peki eğer Başak Demirtaş aday olursa ona vereceksiniz.
Abi ona vereceğiz. Evet. Kesin kararımız yani. Ama ya inşallah
Aday göstermezse
ya o zaman İmamoğlu'na vereceğiz. Evet.
İmamoğlu'na verirsiniz. Peki teşekkür.
Çünkü AK Parti'de baktık abi. Değişmesi lazım bu abi. Gerçi değişmesi lazım. Seviyor muydu? Seviyorduk ama yeter. Ben 2002, 2007'de ben de verdim. Ben vermedim. Ama artık yeter. Bak gitsin abi, başkaları gelsin.
Peki.
Hayat şartları çok zor abi.
Anladım abi. Ekonomik yönden yani.
Tabii abicim abi.
Abi siz İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi?
Vallahi yanlış düşünüyor Murat Kurum.
Murat, neden Murat Kurum?
İmamoğlu, ben Türkiye'yi adım adım dolaşıyorum.
Tamam abi anladım.
Uzun süredir dolaşıyorum.
Evet.
Çalışan ve çalışmayan belediyeleri çok iyi görüyorum. Her tarafı geziyorum.
Evet.
İmamoğlu çalışmıyor.
İmamoğlu çalışmıyor.
CHP'li belediyelerin hiçbiri çalışmıyor. Gidin gezin görün. İzmir, affedersiniz de tezek götürüyor.
Hı.
Kokuyor ya ortalık, insanlar gezemiyor.
Abi İstanbul, konumuz İstanbul abi.
Yani konu İstanbul'a gelince yine aynı şekilde.
Hı.
CHP'nin bu ülkeye faydası olmadı ki.
Onu İzmirliler düşünsün abi.
100 yıldır CHP'nin bu ülkeye faydası olmamıştır. Arkadaşlar ki AKP değişsin. Vallahi değişsin. Emekli maaşını alamasın.
Alamazsın ya.
Nasıl abi?
Emekli maaş alamazsın.
Kim?
97-98 günleri yıllarını ne çabuk unuttunuz. Sanki bu ülke Almanya gibi vatandaş üretim yapıyor da bak üretici bir ülkeyiz de değil mi?
Hı.
Geçmişe dayanarak konuşuyorum. Şimdi herkes rahatlık, ferahlık istiyor. Herkes lokantada yiyip içip geziyor kardeşim.
Herkes.
Herkes. Ben geziyorum Türkiye bak.
Herkes. Herkes.
Arkas lojistik yazıyor görüyor musun?
Tamam.
Her yeri geziyorum. Bak hala geziyorum.
Abi herkes mi bu lokantalarda yemek yiyor?
Efendim?
Herkes mi?
Demek istediğim şu, üretmiyoruz. Sonra oturuyoruz, devleti suçluyoruz.
Tamam, üretmiyoruz, doğru.
Devlet daha ne yapsın ya? Ne yapsın?
Ne yapsın abi?
Muhalif partiler, özellikle eleştiren muhalif partiler. Diyecek ki madem ekonomik şey var, sıkıntı var değil mi? Milletvekilleri diyecek ki maaşımdan şey ediyorum, fedakarlık yapıyorum, almıyorum. Hadi desin bakalım. Muhaliflik yapıyorsan böyle yapacaksın. Memlekete faydalı şeyler yapılıyor.
İktidar tarafı da yapsa olmaz mı yani aynısını?
Bir saniye. Memlekete, bak memlekete faydalı işler yapıldıkça adam karşı çıkıyor.
Onlar da yapsa?
Ya sen düşman mısın, dost musun, nesin?
Mesela
Birçok şey var. Şimdi tek tek mi anlatayım? Açayım.
bir tane, abi bir tane örnek söyle.
Zamanınız bolsa Google'dan örnek vereyim. Abi hepsi ortada.
Hiç mi aklında yok yani?
Bak hayır bak bir saniye. Bir sürü örneği var. Neyi satmış? Bir şey söyleyeyim mi?
Abi sen bana konuş abi.
Satılanları bak liste olarak çıkartılıp görürsünüz.
Abi sen bana.
Sümerbank getirisi nereye gidiyordu? Sümerbank kapatıldı değil mi? Neden kapatıldı? Getirisi devletin cebine mi kalıyordu? Bu ülkeye mi kalıyordu? Hepsi dışarıya aktarılıyordu. Vatandaş hiçbir şey bilmiyor. Ama öğrenecek.
Peki, teşekkür ederim. Murat Kurum diyorsun.
Murat Kurum sonuna kadar.
Peki tamam abi siz İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden abi İmamoğlu?
Ya çalışıyor adam, hizmet ediyor yani.
Hı? Çalışıyor.
Hiç olmazsa çalmıyor.
Çalışmıyor dedi arkadaş.
Çalmıyor. O söyleyebilir. Çok şey söyledi.
Söyle. Evet.
Her şey ortada yani.
Peki teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ha, çünkü daha çok hizmeti var.
Daha çok hizmeti var. Siz?
Çanakkale'den geliyorum.
Nereden?
Çanakkale'den geliyorum ben.
Çanakkale'den. O, burada olsaydınız gözlemlediğiniz kadarıyla.
İmamoğlu derdim. İmamoğlu derdim.
İmamoğlu. Peki teşekkür ederim. Evet. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
AK Parti.
AK Parti. Ama aday soruyoruz ya biz.
Aday benim şey değişmez benim için.
Değişmez. Kim olursa olsun diyorsun.
AK Parti var.
AK Parti. Neden? Neden AK Parti?
Neden? Ben biraz yaşlı olduğumdan seneler önce Türkiye'nin durumunu siz daha iyi bilirsiniz.
Evet. Evet.
Onun için AK Parti daha her şeyi daha güzel gördük.
Yani şu an daha mı iyi ülke? Daha mı iyi?
Şu anda hiçbir sıkıntı yok yani.
Hiçbir sıkıntı yok.
Yani ne var sıkıntı? Kim ağlıyor? Emekli mi ağlıyor?
Ben size soruyorum.
Ben emekliyim mesela.
Ben size söyleyeyim.
Ben ağlamıyorum.
Abi emeklinin sıkıntısı yok da Murat Kurum niye emeklilere 2500 lira yardım vaadinde bulundu?
Yardım etmek için ihtiyacı olanlara yardım edecek.
Abi emeklilerin ihtiyacı yok ki. Niye öyle bir yardım vaadinde bulundu ki?
Niye?
He?
İhtiyacı olan vardır. İhtiyacı olmayan da var. Benim ihtiyacım yok mesela.
Tabii ki ihtiyacı olan da var, olmayan da var. Adam gayrimenkul sahibi, emekli.
Efendim. He.
Adamın ihtiyacı yok. Ama ihtiyacı olan emekliler varmış demek ki ülkede.
Tamam, o yardım edecek o zaman.
Neden ihtiyaç durumuna düştü bu emekliler?
Niye daha önceden ihtiyacı yok muydu? Daha önceden yok muydu böyle bir şey?
Ben bugünü soruyorum. Önceden de vardı, şimdi niye var? Şimdi niye ihtiyaç halinden kurtaramadık emeklileri?
Her tarafta zorluk var ondan.
İşte tamam da o zaman kötüydü, bu zaman da mı kötü olsun yani?
Yok iyi olsun ama bundan ya tamam da şu anda her taraf kötü.
O zaman kötüydü, eski kötüydü abi.
Yani bir Türkiye'de her tarafta kriz var.
Hı? Neresi kötü?
Her taraf kötü.
He?
Her devlette sıkıntı var.
Enflasyon liginde, dünyada Şampiyonlar Ligi'nde oynuyoruz abi. İlk üçteyiz.
Olsun daha iyi.
İlk üçteyiz, daha iyi.
Şikayeti olan başka partiye verir.
He? Sefalet endeksinde en yukarılardayız.
Ya bizim şikayetimiz yok, AK Parti'ye vereceğiz.
Şikayetimiz yok.
Evet, Allah'a şükürler olsun.
Sıkıntılara rağmen diyorsun.
Yok şikayetimiz.
Sıkıntı yok mu?
Yok.
Sıkıntı yok.
Her zaman AK Parti'ye vereceğiz.
Niye bu sıkıntı var diyor vatandaşlar.
Ben devletimi seviyorum.
Tamam abi.
Ben devletimi seviyorum.
Abi sen devletini seviyorsun da karşı tarafa oy veren sevmiyor mu devletini?
Öbür partiler sevse PKK ile bir olmaz.
Kim PKK ile beraber oldu abi? He?
Bunu siz biliyorsunuz ya, bana niye konuşturuyorsunuz?
Kim oldu abi? Hayır soruyorum abi.
CHP oldu.
CHP oldu. Nerede?
He?
Nerede? Abi bir saniye, bir saniye.
Nerede? Nerede?
Nerede?
Her yerde.
Her yerde.
Birlik olmadı mı?
Nerede oldu işte abi, anlat.
Altılı masada olmadı mı?
Altılı masa beraber mi oldu?
Evet.
Oldu mu? Ve yani altılı masada yoktu abi HDP.
Ha, yoktu, görünüşte yoktu ama seçimde var idi.
Görünüşte yoktu. Peki şeyin Hüdapar'ın Cumhur İttifakı'nda olmasına
Ona da karşıyım.
ona da karşısınız.
Ona da karşıyım ben.
Ona da karşısınız.
Yani ben demiyorum ki o da bir yerde şey, onu da ben istemiyorum.
Yani o da bir terör örgütünün uzantısı gibi
Terör demiyorum ona.
Hizbullah'a
Ya Hizbullah'a terör demiyorum.
demiyorsunuz. Gaffar Okkan'ı kim şehit etti?
Onu bilmiyorum. Onu bilsem zaten. Onu devlet bilmiyor da ben mi bileyim?
He, devlet bilmiyor.
Ben nasıl bileyim onu?
Hele de Süleyman Soylu ülkeyi ne bıraktı? Her mafyalara.
Abi biz aday soruyoruz. Aday soruyoruz.
Tam yok adam diye.
Abi Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Tam abi ben sana bir şey diyeyim.
Abi tamam. Tamam.
En iyisi kimdir biliyor musun?
Kim?
Kendimiz.
Kim?
Kendimiz kimiz?
Kim?
Ben Kürdüm, HDP vereceğim.
Tamam. Tamam.
Başka da yok. Başka da tanımam.
Peki, teşekkür ederim.
Ne?
Siz?
Ben çekimserim.
Çekimsersin.
Evet.
Yani iki adaydan birine verecek olsanız hangisine verirsiniz?
O kalbinde kalbinde.
He?
İçimde kalsın.
İçinde kalsın. Siz abi?
Hocam ben burada oy kullanmıyorum ya. Ben banlamıyorum.
Burada olsaydınız ya fikriniz nedir yani? İmamoğlu veya Murat Kurum ikisini de tanıyorsunuz.
Yani ben burada oy kullanmadığım için
Yani ben
yani ikisi de benim için fark eden bir şey yok. İkisi de aynıdır aslında yani.
ikisi de aynıdır.
Aynıdır. Fark eden bir şey yok.
Fark etmez diyorsun.
Yok.
Peki. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Abi en büyük başkan iş yapan başkandır.
Kimdir o?
Anlayan anlar. En büyük başkan iş yapan başkandır.
Kimdir abi?
Abi kim olabilir?
İmamoğlu mu?
Bilmem yani.
Abi soruyoruz.
Abi ben de cevap veriyorum. İş yapan diyorum. İmamoğlu iş yapıyorsa İmamoğlu'dur.
Hı.
Ali yapıyorsa Ali'dir. Ama en büyük başkan iş yapan başkandır yani.
İş yapan başkan.
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Anlaşıldı abi.